Derimizin güneş ışığına hassasiyetini nasıl anlayacağız ya da öğrenmemiz gerekiyor? Bunun için yapılmış Amerikalı dermatolog Fitzpatrick tarafından yapılmış bir skala bilimsel çevrelerce de kabul edilir ve kullanılır. Bu skalada cilt rengine göre kişiler altı gruba ayrılırlar. En açık cilt rengi skalada bir numarayı alırken en koyu cilt rengi skalada altı numarayı alır. Skalanın bizim için önemi şu: birden altıya doğru gittikçe cildin taşıdığı melanin miktarı, yani cilde rengini veren protein miktarı artar ve bu artmayla birlikte de güneş ışınlarına karşı daha dirençli oluruz. Bu bize aynı zamanda da ciltteki yaşlanma, kırışıklıklar ve kanser riskinden de birden altıya doğru sınıflandırdığımızda birinci sırada en çok, altıncı sırada ise en fazla etkilenen cilt tipini e, görürüz. Bununla ilgili söyleyebileceğimiz bir diğer şey ise e, bu sınıflandırmada birinci sırada yer alan kişilerin güneşten mutlaka korunmaları gerektiği, altıncı sıraya doğru gidildiğinde ise güneşten korunma miktarının biraz daha azalabileceği, altıncı sırada ise zaten en koyu cilt rengi, onların güneşten korunmaları için herhangi bir sebep yok.